Müzik. Neyin içindeysen çık ortaya bakalım. Helal aslan çocuk. Müzik. Hadi Duygu, gidiyoruz. Hadi, oyalanmayalım. Hadi hadi herkes. Yeter artık hadi. Hadi Cem Yusuf sen de. Hadi abla cevap ver artık. Müzik. Ben onu evimizde istemiyorum. Müzik Duygu. Aslında ben de istemiyorum. Aslında gerçekten istemiyorum. Bu kadın benim gibi saf bir adamı kandırdı. Şimdi de bu mülkü kandıracak. Bu kadın apartmanımızın abdestini bile bozacak. Yeter artık bu korku, bu saygı. Gitme be adam. Bu kadın tehlikeli. Bu kadın gerçekten tehlikeli. Cemun. Ne yapıyorsun sen? Gel buraya gel. Abi yapma bunu. Ne yapıyorsun? Dur. Dur yapma. Bana bunlar nasıl oluyor? Nevran. Nevran aşağı in, buraya gel. Hayır lütfen, lütfen artık yeter. Yeter. Bitireceğim seni oğlum hadi. Bitireceğim seni. Hadi. Yeter artık. Geç kenara maymun. Sen de git oraya. Ceketimi yırttı. Ceketimi yırttı ya. O mu? Bu ceket kaç para biliyor musun? Kapa çeneni. Hayvan. Nasıl yani? Valiz valiz değilmiş. Bir yolunu da bulamadılar. Hadi hadi hadi. Ben bu kadını apartmanıma sokmam. Bu da ne ya? Anne gözünü seveyim yukarı çık. Gerçekten mi? Kendi öz kızını bile içeri almak istemiyorsun. Hepimiz ne olduğunu gördük zaten. Ne diyorsun sen? Bana bak, ne yapıyorum şimdi sana? Seni gönderirim. O benim resmi nikahlı kocam. Anne, hadi. Şu dediklerini çabuk geri al. Müzik o adamın iki tane nikahlı karısı var ve şu anda biri de bu. Hadi bakalım buyurun. Benim evim benim evim diyordun ya. Gel o zaman bizim eve.